Madebyeffect YouTube kanalının ilk FIFA yirmi iki içeriğine hoş geldiniz. FIFA yirmi ikinin çıkmasıyla birlikte herkesin de öngöreceği üzere bütün oyuncular FIFA Ultimate Team'e e, yönelecektir arkadaşlar. E, buna bağlı olarak da güzel bir başlangıç videosu, başlangıç rehberi videosu çekmek istedim. E, siz FIFA severler için. Umarım seversiniz, umarım beğenirsiniz. Ee, umarım bir faydası olur. Eğer beğenirseniz ve bu tarz videoların daha fazla gelmesini isterseniz aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar diyerekten E A Play ile videomuza başlangıç yapalım. Olduğu gibi bu sene de erken erişim hakkı verecek. Normalde bir Ekim'de çıkacak olan oyunun yirmi iki Eylül'de e, ulaşmamız, başlamamız artık F U T'a mümkün olacak ve diğer standart sürüm olan oyunculara nazaran biraz daha avantajlı başlamış olacağız. Ee, ne gibi avantajlarımız olacak? Coin biriktirebileceğiz, daha önce e, ticaret yapmaya başlayacağız gibisinden şeyler olacak. Gameplay'e daha alışmış olacağız. E A Play'i nasıl değerlendirebiliriz derseniz öncelikle şunu söyleyeyim. on saatlik bir deneme hakkımız, erken erişim hakkımız olacak. Ee, bu on saat şu şekilde, bu sene biraz farklı. Ee, aslında PlayStation beş oyuncuları için yirmi saatlik bir erken erişim hakkı olacak. Nasıl olacak? PlayStation dörtte bir on saat, PlayStation beş modunda bir on saat daha olacak arkadaşlar. O şekilde söyleyeyim. Ee, bunu nasıl değerlendirebiliriz? Oynayın arkadaşlar. Size tavsiyem Rivals oynayın, Squad Battles oynayın, Draft oynayın. Oynayın arkadaşlar. WebApp zaten aynı tarihte yirmi iki Eylül'de açılacak. WebApp'ten de diğer yapabileceğiniz oyuncu al satlarınızı WebApp'ten yaparsınız. Ama WebApp'ten yapamayacağınız işleri, yani gameplay'i E A Play sayesinde erken erişimle ee, yapabilirsiniz. Yayınlarda çokça sorulan sorulardan bir tanesi de FIFA Point aktarımı olacak mı yirmi birden yirmi ikiye? Evet, bir kereye mahsus FIFA yirmi birden yirmi ikiye FIFA Point aktarımı olacak arkadaşlar. Nasıl olacak? Hemen onu da anlatalım. FIFA yirmi iki Ultimate Team'e giriş yaptığınız ilk zamanda Size bir mesaj gelecek. Size bir soru soracak. Diyecek ki FIFA pointlerinizi FIFA yirmi birden yirmi ikiye aktarmak istiyor musunuz? Bu soru, dikkatinizi çekiyorum, bir kere gelecek. Bir kez sorulacak bu soru size. Evet derseniz aktarılacak. Hayır derseniz bütün FIFA pointleriniz yine yirmi ikide kalacak arkadaşlar. Merak edilen başka bir soru ise F P almaya gerek var mı? Bu çok fazla soruluyor. Bu size bağlı arkadaşlar. Eğer FIFA Ultimate Team e-sporcusuysanız, yani e-spor arenasında mücadele ediyorsanız arkadaşlar, başka bir çareniz yok. Bu sorunun cevabı evet, almalısınız. Ama yok abi ben eğlencesine zaman geçsin diye oynuyorum. Bir iddiam da yok. Gameplay'ime de o kadar güvenmiyorum zaten. Keyiflik oynuyorum derseniz almanıza gerek yok ki bir sürü yayıncı arkadaşım da bunun çokça örnekleri var. Ee, mükemmel kadrolara FIFA Points'siz ulaşıyor arkadaşlar. Bu da mümkün. Nasıl mümkün? Ticaretle. Bunun için de ayrı bir video çekeceğiz arkadaşlar. F P aldım, nasıl kullanırım diyorsanız arkadaşlar, bu da size bağlı. Eğer vaktim var ee, ve iyi bir oyuncuyum diyorsanız draft atabilirsiniz. Bir kısmıyla da paket açabilirsiniz. Eğer iyi oyuncuyum, vaktim yok, ticaret de yapmayacağım diyorsanız komple draft atabilirsiniz. Ama eğer iyi bir oyuncu değilim, iddiamda yok ama F P aldım abi diyorsanız komple paket açın abi, oyun başında size daha avantaj sağlayacaktır. Evet, asıl başlangıç rehberi dediğimiz videonun en başında söylediğimiz yere gelelim. Oyuna nasıl başlayacağız? Oyuna F U T yirmi ikiye ilk açtığımız zaman, F U T yirmi ikiyi ilk açtığımız zaman önümüze dokuz tane ülke resmi çıkacak. Bu dokuz ülke resminden bir tanesini seçmemizi isteyecek F U T bizden. Buna göre bir paket verecek ve paketin çoğunluğu seçtiğiniz ülke oyuncularına, e, ait olacak. Yani içinden daha çoğunlukla hangi ülkeyi seçtiyseniz o ülkenin oyuncusu çıkacak. Bu bizim için önemli. Neden önemli? Çünkü başlangıç görevlerini yapacağız direkt. Benim tavsiyem size öncelik Brezilya, Arjantin, alternatif olarak da Fransa seçmenizdir arkadaşlar. Buna bağlı olaraktan bu paketi açtıktan sonra hemen takımınızı kurup bir şekilde başlangıç görevlerine başlamamız ve mümkün olduğunca hepsini yapmamız arkadaşlar. Başlangıç görevlerini bitirdikten sonra dilediğiniz gibi devam edebilirsiniz oyuna. İsterseniz Rivals, isterseniz Squad Battle, isterseniz de ticaret. Trade konusundaki videomuz bir sonraki videoda karşınıza çıkacaktır. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Görüşmek üzere.